Bölüm.
Bölüm part 2.
Neyse. Şunları da topladım ki tertemiz oluyor.
Sabah olmuş. Neyse ki. Aa, ne yapıyor? Niye uyumadın akşama kadar?
Çünkü bu muz kabıyla her yeri sapsarı yaptım.
Sana yardım edeyim. Bunu çöpe atıyorum. Bunu atayım mı?
Yok. Ben temizliyorum.
Bunu atayım mı?
Hayır, ben temizliyorum.
Elindekini açalım. Bunu da atalım. İşte bu kadar.
Teşekkürler. İnşallah annem bana kızmaz ya.
Yok kızmaz. Yerim ki. Annem geliyor. Hadi hadi hadi. Elini yıka.
<clears throat> Bugün ben kendimi şey alacağım ya. Ama ilk önce yemek hazırlayayım. Yani o yer zaten.
Ay. Oo, annem yemek mi yapıyor? Hemen onun yanına gideyim. Anne ne yapıyorsun?
Yemek hazırlıyorum kızım sana.
Wow.
Ben gidiyorum kızım.
Ama anne gitme. Ağlayacağım.
Kızım.
Bebeğe ben bakarım anne. <clears throat>
Kızım ben gideceğim, kendime şey alacağım. Bir içki.
O sonunda.
Açmıyor. Yemek verir misin?
Kanka gel. Bak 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 bak.
Gelebilir miyim?
Hey dur gelme. Annem bana kızar ondan sonra bana çok kızacak ya. Ben sana
Bana istediğin elim yetişmiyor.
bu da yetişmiyor. Neyse ben bu yemeği de vermeyeyim. En iyisi ben yemeği. Bunu.
Ben pizza severim.
Peynirli pizzamız var, olur mu?
Öyle ben peynirli pizzadan severim.
Ay. Annem görmesin, hemen bu yemekleri bitireyim daha. Tamam. Aa bebek ne oldu sana?
No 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 no. Yeter.
Mama ne vereyim dur.
No.
Of çok kızacak bana annem.
İstersen sen tabletle oyna.
Tamam 2 dakika şu bebeğe mama vereyim. Da. Heh. Bak baba sana bak yemek sana mama getirdim.
Mama!
Benim kucağımda.
Gel.
Ay emziğini çıkaralım içelim. Çok oldu mu?
Ne?
Ama dur belki üşümüşsündür. Üşümüş bu bebek ya. Da ben bu bebeği böyle sararım. İyi geceler. Ne oldu?
Ha, çok mu sıcak?
Aha!
Ay ne oldu? Ağlama, gel seni öpeyim.
Sen beni düşürdün pislik.
Tamam ben sana oyuncağımı vereyim mi?
No. Yatak mı istiyorum?
Tamam. Dur bir son kaldı, son bir. Tamam.
Seni anneme söyleyeceğim.
Of ya, hep söylüyorlar. Kalbimi kırdı. Neyse.
Neyse ben de şeyimi yapayım. Bunlarla bir şey masa yapabilirim. Sanırım yapabileceğim. Ya ben de bunu altısına koyarsam daha güzel olur yani. Tamam, o şöyleydim. Koyuyor ya, sinirlendim.
Yardım edeyim mi?
Olur.
Dur ben sana çok güzel maşa yapalım. Yapınca. İşte bu kadar.
Oha, çok teşekkürler.
Rica ederim de odanı temizleyelim de.
Hayır hayır, benim senin annen kızar.
Ay doğru. Dur odamı hemencik de toplayayım. Böyle olsun. Böyle mi olsun? Çok güzel oldu mu?
Senin şeyini alabilir miyim?
Ne? Neyime?
Yemek var mı?
Sana...
Renkli. Gelebilir miyim?
Hı? Anne, dur bir küçücük bebek var uyudu. Ağlatma tamam mı? Annem
Hı. Bak bana bu kırmızıyla turuncu yakışır. Teşekkürler. Yemeyeceğim aslında.
Rica ederim.
Onları suya çevireceğim ve boyayacağım.
Tamam. Eyvah. Temizlikçini alabilir miyim? Yerler kirlendi daha.
Tamam ben buraya geçeyim. Hadi. Neyse ben de şurasını altısı burası oluyor.
Neyse. Çok güzel oldu.
Tamam.
Alabilirsin.
Teşekkürler. Ben burasını neyse ki boyadım ve yiyeceğim.
Şunda. Neyse.
Ve açım.
Ben bunu giyeceğim. Annem nerede kaldı ya? 2 saattir annemi aramaya çalışacağım.
Duydun mu? İçki içeceğini söylemiştim.
Ne?
Arkadaşınla birlikte bir şey alacağını söylemişti.
Alo anne.
Duymadın mı? Alo kızım, ne oldu?
Anne ne zaman geleceksin? Seni çok özledim bile.
Kızım valla bugün gelmeyeceğim.
Niye?
Niye geleyim ki kızım?
Ben ağlayacağım ama.
Kızım bu kötü pislik bir tane çocuğu görüyor musun çocuğa? O pis çocuğa.
Evet.
Havuçla domatesi ver yesin.
Havuçla domates. O zaten kendisini yemiş.
Evet.
Acıkmıştı.
O kendisine mi aldı? Kendisi mi aldı? O pis ayaklarla. Kendisi mi aldı? Yoksa sen mi verdin?
Ben vermedim vallahi.
O gitti. Ben çabuk sana geliyorum, onu döveceğim.
Anne.
Aa.
Bana kızma tamam mı? Görüşürüz. Oh, evet tabletimle oynayacağım ya. Ah, dur bebeği söyle.
Annesi evisine gelin.
Bebek acıktın mı?
Hayır, git başımdan. Ve annesi gelin. Ne yapıyorsun sen?
Anne.
Bir şey yapmadım ben. Sen gidip almışsın. Seni döveceğim. Ve her yeri kan içinde dolunca. Git başımdan şimdi.
Eyvah. Anne, anne dursana.
Git yan başımdan.
Anne niye?
Seni de döverim bak.
Ha.
Ah. Midem bulanıyor. Midem bulanıyor. Ah.
Anneme gideyim. Anne.
Ne? Annem var kızım. Özür dilerim. Ne oldu?
Anne ben sen gel bir şey söyleyeceğim. Pis kıza baksaydım.
Ne oldu ya? Ölmüş mü?
Belki ölmüş.
Her yer kan içinde dolu. Onu çabuk sana götürmemiz lazım.
Tamam.
Ama her yerini temizlememiz lazım.
Anne, anne ben bebeğe az önce sen yokken bebeğe mama verdim.
Efendim. Şunu gidilerim ki derler.
Benim mamam. Anne, anne benim mamamdı.
Ay ne yapacağım ya?
Bebek gelmek istiyor musun bizimle?
Hayır git. Benimle bir daha konuşmam.
Bu.
Ne yapacağım ya? Benim annem demişti ki bu kötü küçük kıza bir şey yaparsan seni döverim dedi. Çabuk hastaneye gitmemiz lazım.
Tamam anne ben üstümü değiştireyim.
Hayır, çabuk hastaneye gitmemiz lazım. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz.